Sel.
Kızgın sellerin üstünden geçmiş bir av kafasıyım ben. Eğer ayağım kayarsa boğulayım ben. Zıpladım parkura, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim Roblox'a, bizi doldursun serverlara.
Devasa bir zar düşecek.
Düşsün bana ne?
Kocaman bir zar düştü arkadaşlar. Hiç umurumda değil. Bakayım altı altı gelecek mi? <laughs> Lan yaklaşma. Amele sümüğü gibi yapıştın.
Abi fare taşıyorum ama koronavirüs kadar.
Keşke virüs kapsaymışsın.
Dans zamanı.
Hop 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 hop. Oturmaya mı geldik? Kardeşim ta ka kardeşim sakin. Ka kardeşim dans bitti. Ka ka kardeş, kardeşim sakin bitti. Ka kardeşim öleceğim birazdan döne döne.
Kayma zamanı.
Ben niye hedefi tuttur... Arkadaş... <laughs> Hedefi tutturmayı bırak, ben ka kaydıraktan kayamıyorum ki. Arkadaşlar lütfen kaldırın beni. Başımda da toplantının cenaze namazımı mı kılıyorsunuz?
Ölmüş hemen ilk yardım.
Arkadaşım senin mantığın alıyor mu? Öldüm işte. Ne ilk yardım? İlk yardım mı? Ya bana son